Bu bir ufak bulmaca ama ben senin bu şeklin aynısını aşağıya yapmanı da istiyorum. Ama önce boşluklardaki sayıları doğru şekilde bulalım, yerleştirelim. Sonra sen şeklin aynısını aşağıya geçir, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bak bakalım şu üstte. 2, 4, 6. Kaçar kaçar artmış?
2.
Evet, o zaman harikasın sen.
1'e 8.
İkişer ikişer artmış. Bir alttakine geç.
Bunu
Hı hı.
A.
5, 10, 15.
20.
Kaçar kaçar artmış oğlum?
5.
Beşer beşer, harikasın. Bir alttakine geç. Ha pardon. Onu da yap. Harikasın. Bak ben onu gözden kaçırdım. Sen hemen gördün ya. Sen müthişsin ya. Evet.
9.
Kaçar kaçar artmış peki?
Üçer.
Üçer üçer, harikasın.
9'u çizdim.
Evet, devam.
15.
15. Evet. Devam alttakine.
8, 16.
Kaçar kaçar artmış?
Dörder dörder olmaz.
Olmaz.
2 çarpı. 2, 2.
Bak şunla şunun arasında kaç fark var?
4,
Yaz o zaman buraya bir 4. Araya bir 4 yaz. Peki sonra
8,
evet. 4 kere 2 8. 8 kere 2 de bu aradaki farkı verecek. 8 kere 2 kaç eder? Yaz bakalım şu araya 16. Peki 16'ya kaç eklemen lazım? Evet. 16.
32,
Harikasın, yaz bakalım. Evet oğlum, ne yaptık? 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 ile kaçı çarpacağım? Yine 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 kere hep kaçla çarptım? 2 ile çarptım.
32,
Evet, 32, harikasın. Araya 32 yazıyorsun. Toplamını da yap bakalım.
64.
Harikasın sen.